Ah, ah, hakikat şehrinde bir güzel gördüm, bir göreni göremedim. Ne çare, sevdayı aşkından yanıp kül oldum, bir bilen yok, soramadım. Ne çare. Bir zaman bekledim Leyla Dağı'nı bir zaman bekledim gül budağını Bir zaman bekledim yar otağını Basılı yar olamadım ne çare Andelib'in işi zâr olur O nasıl güldür ki tezce har olur Bir gönül kul olur Gah hünkâr olur ben bu sırra eremedim, ne çare. Bir gülün ki harı vardır, yar demem. Kansız didelere ahüzar demem. Yüzünü görmeden yârim var demem. Ben bu yârim bulamadım, ne çare. Niceleri yar der gönlü binada Niceleri yar der gönlü zinada Nicesinin gönlü bey üşşirada Bu yar kimdir bilemedim ne çare Duydum ki yarimin yeri kafimiş Dillerde söylenen Estağfurullah Aslını sorarsan nunu kafimiş. Pa yine yüz süremedim. Ne çare. Medet pirisani bir gör halimi. Bu salihe çok ettiler zulümü. Aç vuslat perdesi. Göster gülümü. Çok ağladım. Gülemedim. Ne çağırdım.